İyi günler Magazin Express izleyicileri. Ee, bir canlı yayında karşınızdayım. Bu sefer çok farklı bir yerdeyim. Ee, görüldüğü üzere. <laughs> Evet. Ee, bugün e, Boğaz'da çok güzel bir ortamda e, Türkiye'ye artık e, gelecek olan on dört Haziran'da Disney Plus'ın e, lansmanındayız. E, la, bu Disney Plus biliyorsun platformu dünya genelinde e, bayağı kısa kısa süre içinde büyük beğeni topladı ve e, abone sayısına ulaştı. E, Türkiye pazarı da aslında e, diğer e, platformlara örnek alınaraktan e, gerçekten çok ilgi gördüğü için Türkiye'de de platformlar Disney Plus bu pazar, Türkiye pazarına girmeyi e, gözüne kestirmişti ve sonunda e, girecek. Çok güzel girecek ama bomba gibi. Dolayısıyla da e, biz de e, bunun lansmanına geldik. Arkadaşlar e, Disney Plus'ta belki biraz izlemişsinizdir, canlı yayın yaptım oradan. E, aslında özellikle e, çocuklara e, ve hani kendini biraz daha böyle çocuk hissedenler için ger- gerçek anlamda e, şeyler var, e, içerikler var. Hani diziler, filmler biliyorsunuz Disney e, yüz yıldan fazladır zaten hayatımızda olan bir e, Walt Disney e, bir plat, e, kurum. Dolayısıyla da dünya pazarında sadece hani dizi, e, çizgi film yapmıyor, e, başka şeyler de yapıyor. Tabii çok büyük anlaşmalar da yaptı. Gelişen teknoloji ve tabii ki başka e, istekler doğrultusunda. Bu anlaşmalar nedir? Mesela işte George Lucas'la anlaşma yaptı biliyorsunuz. Star Wars'un tamamen e, içeriklerini, telifini aldı. Birlikte çalışıyorlar artık Disney Plus'la George Lucas. Dolayısıyla mesela Marvel'la anlaşma yaptı. Marvel'ı bünyesine kattı. Bütün Marvel karakterleri e, artık Disney Plus'ta filmleri, dizileri. E, bu tabii ki bir de tabii Oscar'lık çizgi filmler, animasyonlar, bunları tabii da katarsak e, çok büyük bir e, sektör. Dünyada çok büyük ilgi gören bir sektör e, Disney. Peki kurum aynı zamanda. Peki e, tabii hareketlilik getireceği kesin. Ne zamandır bekliyoruz. Hani ne olacak, ne bitecek diye. Acaba hani Türkiye'den kimler gelecek, kimler Disney Plus'ta e, dizilerde ya da filmlerde rol alacak diye biliyorsunuz. Onların da çok büyük beklentisi vardı bizde. Dolayısıyla da e, ben de hani hem bu basın toplantısına katıldım hem de bir, bir, e, birkaç tane işte araştırdım, soru sordum. Ne olacak, ne bitecek, kimler gelecek diye. Bunun biraz aslında lansmanda açıklamasını yaptılar. E, işte Demet Özdemir zaten e, Buğra Gürsoy'la birlikte e, dizi çekimine devam ediyor. Aa, bitmek üzereymiş. E, onu gösterdiler. Ondan sonra e, diğer bir, bir, zaten Kaçış'ı biliyorsunuz, Engin Akyürek. E, o zaten on dört, onu, onu bitirdiler. Ama diğerleri daha devam ediyor. Engin Akyürek'in Kaçış e, dizisi o girecek. E, on dört Haziran'da e, bizle birlikte buluşacak. Değişik bir konu işleniyor orada da. E, çok büyük bir merakla bekleniyor. Bakın e, şöyle Disney'in çalışma prensipleri aslında şöyle bir durum da var. Yani e, hem oyunculuk mamına da çok bakıyorlarmış. Aynı zamanda tabii ki e, çevresinde e, e, dünyada o oyuncunun e, şimdi popülerliği, tabii sevilmesi de göz önüne alınıyormuş arkadaşlar. E, tabii çok merak ediyorsunuz. E, ne olacak ne bitecek diye. Yani Kerem Bürsin, Demet, e, Hande Erçel e, ismi çok geçti. Başka oyuncuların ismi geçiyor tabii. O ayrı mesele. E, ben hani onlar çok merak edildiği için sordum. Arkadaşlar onlarla ilgili e, e, daha dediler elimizde şey yok dediler. Ama e, şunu dediler. Onlarla evet çalışacaklar. E, öncelikli olarak tabii şu an e, devam etmekte olan projelerini bitirmesi bekleniyor. E, daha devam ediyor. E, yaklaşık dört ya da e, dört tane ya da beş tane e, Türk dizi ve filmi e, çekiliyor. E, hatta bazısı daha yeni başlamış. Dolayısıyla da hani e, onlarla da bir şey yapılacak mutlaka herhalde. Onların da ilerleyen aylarda, günlerde mutlaka göreceğiz ne olduğunu, neler yapılacaklarını. Onların da açıklamasını yapacaklardır ama isimleri evet. Onlar da e, listeye almışlar arkadaşlar. Yani Hande Erçel ve Kerem Bürsin'le ilgili de e, listelerinde e, olduğunu söylediler. E, ama hani e, gerçekleşecek olan ya da işte ne olacağını dair şeyler daha ortada yok arkadaşlar. Ya da bana söylemediler. Ama e, şu bir gerçek, çok büyük bir e, heyecan e, getirdiği gerçek arkadaşlar. Peki ben biraz şöyle dolaşayım. Şimdi biraz çünkü lansmanın sonuna geldik. Ama buraları çok güzel şık hazırlamışlar. Ben şimdi size buradan hemen şunu çıkartayım. Çıkartabilirsem. Evet. Gerçi topluyorlar. Biraz aslında çok güzel şeyler vardı Star Wars'la ilgili bakın. Burada ama madem hani onları topluyorlar, bunları gösterelim arkadaşlar. Ve e, Star Wars evreni arkadaşlar e, İstanbul Boğazı'na geldi. İstanbul'a geldi ondan sonunda. <laughs> İşte görüyorsunuz çok güzel. E, benim çocukluğumun, ben bakın ben bu yetmiş E, yetmişlerde e, çıkan, yetmiş dörtte işte, neyse yetmiş, o, o ilk bölümü o da çıkan e, Star Wars. Gençliğimin diyorum artık. Ve hala devam ediyor o fenomen. Görüyorsunuz. Ve tabii ki, tabii ki bizim Mickey'miz. İlk işte Disney'in e, kahramanı şu fare dünyada hala ses getiriyor. Evet, şöyle biraz dolaşalım. Burası Ortaköy Esma Sultan Yalısı arkadaşlar. Lansman burada düzenlendi. Ee, tabii siz, e, ben de şimdi buraya geldim ki hani Disney ile sonuçta bir tanışıklık olsun. Buradaki insanlara e, sizin e, pek çok e, Türk, Türk e, izleyenlerin merak ettiği şeyi sordum. Yani kimler gelecek, kimler e, daha düşünüyorsunuz falan diyerek de projeleriniz kimler olacak falan diye. Onları da sordum. Bakın işte bakın. İşte e, Disney'in tabii belgeseller falan da olacak bu arada. Yalnız bir tek diziler ve filmler değil. Yavaş yavaş e, insanlar dağıldı. Ben şimdi tabii sonunda canlı yayın yapayım dedim. Çok şık böyle bir kapı kapısından böyle geçtik. Buradan e, burası e, Disney Plus'ın tanıtım lansmanının yapıldığı kapı. İşte görüyorsunuz. Şuradan da böyle. Evet. İşte Disney'in. Evet. Böylece aa, benim en favori dizilerimden bir tanesi Mandalorian. Bunu göstereyim. <laughs> Benim oğlum da çok seviyor. Evet. Ee, Disney'de ko- işte konuştuğuma göre arkadaşlar yetkililerle e, Kerem Bürsin ve Hande Erçel'le ilgili projelerinin e, olacağını söylediler. Listede aslında pek çok e, proje şu an yürürlüğe girecek. E, bizim bizden animasyonlar da yer alacak, e, bizden e, diziler yer alacak. Yani bunların hepsi e, çok yani e, kapsamlı bir şekilde Disney Plus'ta yer alacak. on dört Haziran'da artık Türkiye'ye e, başlıyorlar, start veriyorlar. E, merakla bekliyoruz. Tabii asıl önemli olan e, bizim e, oyuncularımız, işte yapımcılarımız dünyaya kendilerini, dünya pazarına kendilerini gösterme şansı olacak arkadaşlar. Bu çok önemli. Kim bilir belki dünya ortaklıkları olabilir. Yani kendilerini çok iyi gösterirlerse, biliyorsunuz işte bu yol buradan geçiyor. Yani dünya starlarla birlikte oynama şansları olabilir. Her şey olabilir. Dolayısıyla da e, biz bunu bekliyoruz. E, ve bu canlı yayını yapmam, e, yani buraya gelme sebebim de aslında biraz kulis yapmak. Neler olacak, neler bitecek.
E, bizim işte oyuncularımız e, yer alacak mı? Ne, kimler yer alacak? E, zaten galası yapılacak arkadaşlar bir de bu e, Kaçış e, dizisinin, e, Engin Akyürek'in. E, oraya da e, gitmeyi düşünüyorum eğer inşallah bir mani çıkmazsa. Dolayısıyla da inşallah bu şekilde yayını e, yapacağız. Efendim e, beni izlemeye devam edin. Çok teşekkür ediyorum. E, elime bilgiler geçtikçe yine canlı yapacağım. Çok teşekkürler. İyi günler diliyorum.